Menekşe abla, az önce bir müşteri geldi.
Efendim?
Türkçe bilmiyordu, yaşlı bir kadındı.
Kürt mü?
Kürt, evet, Kürtçe biliyordu. Bir tane abi geldi, neyse o tercüme etti, konuştuk da. Şimdi sana bir şey soracağım.
Sor.
Ee, Kürtçe kumaş ne demek?
Kumaş demek.
Kürtçe kumaş kumaş demek. Peki e, hayvan ne demek?
Hayvan demek hayvan. Aynı, ikisi de aynı.
E, çoğu isimler aynı çıkıyor. Ben anlamıyorum yani. Bu işte bir saçmalık var yani.
Mesela paraya pe- para deriz.
Para da para, aynı şey çıkıyor.
Aynı. Ama ekmeğe nan deriz. Suya av deriz. Anneye an- ana deriz. Babo, babaya babo deriz.
Yani ama
Teyze, teyze Fatih deriz. Halaya Mete deriz.
bilmiyorum. Bazı isimler aynı çıkıyor yani ben konuş.
İşte gel, gel, yani gel gel dediğin zaman var ya here. Çediveci. Oldu mu?
<laughs> Oldu, tamam.
<laughs> Oldu mu? Niye güldün? Güzel mi? Ya ben ne kadar güzel dil biliyorum ya.
Bilmiyorum, komiğime gitti.
Kurban olurum ben kendime. Bir de ben hello da biliyorum, biliyor musun? Hello.
Bu da mı Kürtçe?
Ha, <laughs> yok, o İngilizce.
<laughs>
O İngilizce. Hello.
Vay canına.
My friend. Sonra başka ne vardı? İşte bir şeyler biliyorum, ne bileyim.
İm- Yeter bu kadar bildiğin kap.
Thank you.
<laughs> Bir daha söyler misin?
Teşekkür ederim. Thank you. <laughs> Teşekkür ederim.
<laughs>
Onları hepsini biliyorum ya. Ben ne kadar güzel dil biliyorum ya.
Çok güzel dil biliyorsun. Yeter bu kadar. Ben de öğrenmiş oldum.
Heh.
Hadi kapatıyorum.